Özellikle AK Partililere göre ülkemiz bir süper güç oldu. Dünya bizi kıskanıyor. Belki süper güç olamadık ama bakın ben size AK Parti sayesinde bu ülkede süper güç olanları sayayım. Artık bu ülkede ekmek bulabilmek süper güç. Karnını doyurabilmek süper güç. Kiralık ev bulmak, bulduğun evinin kirasını ödeyebilmek süper güç. Zamlara dayanabilmek süper güç. Faturaları ödeyebilmek süper güç. Arabayla gezmek, depoyu fullemek süper güç. Aydınlanmak, ısınabilmek süper güç. Nefes alacak yeşil alan bulabilmek süper güç. Torpilsiz iş bulabilmek süper güç. İnsanca muamele görebilmek süper güç. Hastanelerde sıra bulabilmek, randevu alabilmek maalesef süper güç. Ve AK Parti iktidarda kaldığı müddetçe işçinin, memurun geçinebilmesi süper güç. Emeklinin ay sonunu getirebilmesi süper güç. Çiftçinin ekip biçmesi, esnafın ayakta durabilmesi süper güç. Yatırımcının güven duyması, üretimin artması süper güç. Öğretmenin geçim derdi, geçim değil, eğitime odaklanabilmesi süper güç. Gazetecinin özgürce gerçekleri yazabilmesi süper güç. Gençlerin geleceğe umutla bakabilmesi süper güç. İstanbul Büyükşehir Belediyesi projelerinin engellenmeden kabul görmesi süper güç. Ülkece sabır taşımızın çatlamaması süper güç. Velhasıl insan gibi yaşayabilmek ülkemizde artık ultra süper güç.